Merhaba sevgili ikizler. Bugün 30 Haziran Pazar, Güneş günündeyiz. Sosyal gruplara karışma ve eğlenceli faaliyetlerde yer alma arzunuz çok yüksek görünüyor. Bu nedenle sorumluluklarınızla ve günlük işlerinizle ilgilenmek istemeyebilirsiniz bugün. Sosyal yönünüzü biraz ikinci plana almanız gerekebilir. İlk önce sorumlu olduğunuz işlerinizle ilgilenmeniz daha doğru olacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 30 Haziran Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor ve güne girişken, hevesli, canlı ve biraz da sabırsız enerjiler veriyor. Bugün daha girişken olabiliriz, atak davranabiliriz gün boyunca. Sabah erken saatlerde Ay Güneş arasında kare açı söz konusu olacak. Bu açı özellikle karşı cinsle olan ilişkilerimizde biraz sorun çıkabilir, biraz ego savaşları söz konusu olabilir. Gün içerisinde yapmak istediğimiz, hayata geçirmek istediğimiz isteklerimizle içinde bulunduğumuz şartlar arasında bazı ayrılıklar söz konusu olabilir. Bu da gerginlik yaratabilir. Günün ilerleyen kısmında Ay Uranüs'le kavuşacak bugün ve Plüton'la da kare açı yapacak. Bu nedenle gergin bir etki söz konusu gün geneline yayılan, özellikle stresin, öfkenin biraz artabileceğini görüyoruz. Öncü grupların dikkatli olması gerekiyor. Koç, terazi, oğlak ve yengeç burçlarının riskli eylemlerden kaçınması ve düşünmeden hareket etmemesi gerekiyor. Çünkü bazı sakarlıklara ve küçük kazalara da açık bir gündeyiz. Sosyal ilişkilerimizde gerginlikler, tartışmalar söz konusu olabilir. Sabırlı, sağduyulu, anlayışlı davranmamız gerekiyor. Akşam ve gece saatlerinde etkiler yavaş yavaş dağılacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.